Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Şöyle tweetlerinize bakmaya devam edeceğim. Devam edelim şimdi biz haberlerle. Angelina Jolie ve Brad Pitt şimdiye kadar farklı ülkelerden üç çocuğu evlat edinmişti biliyorsunuz. Ailenin yeni üyesinin Hatay'da yaşayan iki yaşındaki Suriyeli bir çocuk olacağı iddia edildi.
Angelina Jolie ve Brad Pitt çiftinin Türkiye'deki sığınma kampında yaşayan Suriyeli bir çocuğu evlat edinecekleri öne sürüldü. İddia Avustralya basınında yer aldı. Haberde çiftin evlat edineceği Suriyeli çocuğun iki yaşında olduğu belirtildi. Musa isimli çocuğun Hatay Altınözü'ndeki bir sığınmacı kampında yaşadığı ifade edildi. Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçisi olan Angelina Jolie, iki bin on iki yılında yaptığı Türkiye ziyaretinde tanışmış Musa'yla. Ünlü oyuncunun anne ve babasını kaybeden Musa'nın hikayesini duyunca ağladığı ifade ediliyor. Angelina Jolie ve Brad Pitt çiftinin Kamboçya, Etiyopya ve Vietnam'dan evlat edindikleri üç çocuklarının yanı sıra üç de biyolojik çocukları var.
Müzik dünyasının Oscar'ları diye tarif edilen Grammy ödülleri Amerika'daki tören